Merhabalar arkadaşlar. Grammar sorumuzun ilk kısmında sadeleştirme bilginiz, ikinci kısımda ise modal verb ve tense bilginiz test edilmiş durumda. Ee, ilk kısım dediğimiz yeri nereden bölmeliydiniz? Ee, ana fiile kadar olan yerden bölmeliydiniz. Çünkü sadeleştirme olduğu için içeride özne diye biz niteleyeceğiz. Ee, bir D N A analizi. Hangi D N A analizi? Collect toplamak demek biliyorsunuz ki. Ee, Çin, Sibirya ve Birleşik Devletler'deki temsili halklardan toplayan D N A analizi mi deriz? Toplanan D N A analizi mi? Toplanan değil mi? Pasif olması lazım. Bu durumda edilgen olmayan, collecting toplayan, having collected toplamış olan, to collect toplamak için ya da toplayan diye çevirebilir ama aktif elenecek. C ve B ve D kalacak. İkinci kısma baktığımızda ise E, ikinci kısmın bence en önemli ipucu arkadaşlar neydi? The First Peoples. Amerika'yı evi olarak adlandıracak olan ilk halk. İlk halklar, ilk insanlar olduklarına göre bu olayın e, iki yüz elli kişi kadar az sayıya ulaşmış olması, az sayıda olması geçmişte olmalı. Öyle değil mi? İkinci kısmı geçmişte olan bir ifade arıyorum. E, baktığımız zaman zaten şöyle bir irdeleyelim. Should have verb üç olabilirdi değil mi? Sayısına gelmeliydi ama gelmedi. Must number olamazdı. Neden? Çünkü present sayısına gelmeli diyor. E, could have numbered olabilir gerçekten. Neden? Çünkü e, sayısına gelmiş olabilir şeklinde tahmin yapıyor. E, E şıkkındaki may number da present'ı, C şıkkındaki might have numbered sayısına gelmiş olabilir. Bu da past'tı ama e, hocam ilk kısmından ötürü ne yapmadık biz onu almadık doğru olarak. Her iki kısmı da doğru olarak gördüğümüz hangi seçeneği almamız gerekiyor? D şıkkını doğru cevap olarak almamız gerekiyor. E, iki yüz elli kişi kadar az olmuş olabilir diyor arkadaşlar. E, Amerika'yı ev olarak adlandıran ins-, ilk insanların sayısı. Merhabalar arkadaşlar, bir bağlaç sorusu var karşınızda şu anda. E, miktar ifadeleri arasındaki e, azlık ve çokluğu görüyorsunuzdur muhtemelen. Neredeyse yüzde yirmisi, öbür taraftaysa sadece yüzde yedisi diyor. Bir miktar zıtlığı bekliyoruz. Cümle şöyle diyor. Çin dünyanın nüfusunun neredeyse yüzde yirmisini oluşturuyor. Ülke e, dünyanın içme suyunun sadece yüzde yedisini içeriyor, kapsıyor. E bu durumda bu zıtlığı bize kim ifade edebilir? Tabii ki D şıkkındaki while. While'ın although gibi, e rağmen gibi, iken diye çevrilmesine rağmen e rağmen anlamıyla e, bilindiğini hepimiz öğrendik. Çin şu kadar nüfusa sahip olmasına rağmen sadece şu kadar suya sahip diyor. Because sebep sonuç anlatır, çünkü ya da için diye çevrilir. Unless, mezse, mazsa, medikçe, madıkça. E, once yapınca, edince, after sonra. Zaten once ve after ikisi de olay sıralaması gereği birbirini de elerlerdi. D doğru cevap.
Merhabalar arkadaşlar. Preposition sorularında hemen boşluktan öncesi ve hemen de boşluktan sonrasına iyi bakmak lazım. Çünkü preposition'ımız ya bir kalıp olacak ya da anlamına bakarak bu iki ifadeyi birbirine bağlayacak. Burada baktığımızda ise e, üretkenlik var. Burada da onların sektörü diyor. Of koyabilir miyim iki ismin arasına? Üretkenliğin onların sektörünün olmadı değil mi hocam? Anlamca oturmuyor. Peki in koyabilir miyiz? Üretkenlikte onların sektörünün en iyi yüzde yirmisi güzel. In olabilir. By olabilir mi? E, by'ın da pek çok anlamı var ama burada hangisi uyuyordu? E göre anlamı uyuyordu. Üretkenliğe göre onların sektörünün e, en iyi yüzde yirmisinde olabilir. Into e, üretkenliğin içine doğru onların sektörü. Üretkenliğin üstünde, yukarısında onların sektörü. İkinci kısım onto mu from mu? Arkadaşlar gain kazanç demek zaten. Kazançlar. E, onto üstüne doğru hareket Halbuki burada hani arabayı mesela neyin üstüne doğru, kaldırımın üstüne doğru sürmek derken e, drive onto kullanabilirsiniz. Ama burada bir hareket yok. O yüzden onto koyamayız. E, from peki tam da bu olur zaten. Gain from, benefit from değil mi hocam? Bir yerden fayda, kar, kazanç. Burada da robotik ve mobil sosyal medyadan kazançlar anlamını bize ne verebilir? From preposition'ı dendan anlamıyla verebilir ve cümlenin de doğru cevabını böylelikle bulmuş olabiliriz. Ee, arkadaşlar bu arada hemen şunu da söyleyelim. By'ın şu anlamını bilmenizi isterim. By standards mesela, by international standards, uluslararası standartlara göre, by rules, kurallara göre, by'ın according to gibi bir anlamı da var ki buradaki de üretime göre onların sektörünün e, en iyi yüzde yirmisinde olan lider şirketler, özellikle iyiler kazanç elde etmekte. Robotik ve mobil sosyal medya. Merhabalar arkadaşlar. Grammar sorumuzun ilk kısmında sadeleştirme, ikinci kısmında ise tense bilginiz test edildi. İlk kısmına başlıyorum. Yeni bir araştırma, fiilini analiz etmek. Neyi analiz etmek? Ee, Japon acil bakım ünitesine ciddi fiziksel travma ile kabul edilen yaklaşık dokuz yüz hastanın ölüm oranlarını analiz eden mi deriz? Yoksa ölüm oranlarını analiz edilen mi deriz? Analiz eden, öyle değil mi? Aktif olmalı. Çünkü neyi analiz ediyor? Ölüm oranlarını. Bu durumda aktif olacağına göre pasif bilgi veren analyzed Bursa'yı eliyorum. Ceyhan'ı eliyorum, pasif bilgi. Denizli'yi eliyorum, being analyzed, bu da edilgen çatı. A mı E mi? İkinci kısma bakalım, tense bilgimizi görelim. Yeni bir araştırma demiş arkadaşlar. E, fiilini bulmak. Ne zaman bulduğunun cevabı noktaya kadar gidiyorum, var mı bakıyorum. E, kan tiplerinin, kan türlerinin önemli bir risk faktörü olabildiğini bulmak. Had found geçmişin geçmişini anlatmakta.
Has found ise ne, e, buldu ama ne zaman bulduğunu bilmediğimiz durumlarda kullanıyoruz. Geçmişin geçmişinde olabilecek. Yukarıda zaten başka past bir ifade yok ki arkadaşlar. O yüzden past perfect'i tek başına ne yapamayız? Kullanamayız, alamayız. Geçmişin geçmişinde olan bir olayı anlatır kendisi. E, bu durumda doğru cevabımız ne olacak? E şıkkı olacak. Analyzing ölüm oranlarını analiz eden anlamını verdi. Has found ise buldu ama ne zaman bulduğunun cevabını e, vermediği için doğru cevap oldu. E'yi işaretledik. Hemen cümlemizin hızlı bir çevirisini yapalım isterseniz. Cümle şöyle söylüyordu. Ciddi fiziksel travmayla Japon acil bakımına, bakım ünitesine kabul edilen yaklaşık dokuz yüz hastanın ölüm oranlarını analiz eden yeni bir araştırma, kan türlerinin hayatta kalanlarla hayatta kalamayanların kaderlerini ayıran önemli bir risk faktörü olabildiğini buldu diyor arkadaşlar. E doğru. Merhabalar arkadaşlar. Hemen başlayalım kelime sorumuzu çözmeye. İçeride iki tane as vardı. Dikçe dikçe diye çevrilecekti. Çünkü yanında artış azalış e, eğilimi vardı. And paralel bağlayacak bilgisi bizim için önemliydi. Cümlemizin anlamını görelim. Avustralyalı evleri, kasabaları, şehirleri, çiftçileri ve madencileri e, giderek artarak yeraltı suyuna güvenecek, bel bağlayacaklar. Ne oldukça? Onların nüfusu arttıkça. Onların nüfusunun artması evet su kıtlığına yol açar, eksi. Yeryüzü su kaynakları bir şey oldukça ve paralel bağlar V'den sonrasına bakalım. Kuraklıklar ısınan bir iklimin altında çoğaldıkça. Eksiye eksi arkadaşlar. O zaman burada da yine yeryüzü su kaynaklarının eksi yönde bir eğilim göstermesi lazım. Yeryüzü su kaynakları teklif ettikçe, propose. Yeryüzü su kaynakları azaldıkça değil mi? Dwindle doğru cevap. Yeryüzü su kaynakları enhance arttıkça olmaz. Conceal saklamak, gizlemek. Resolve çözmek doğru cevap B şıkkı.